Mastercam MultiAxis dediğimiz çoklu eksen takım yolu oluşturmanın ne kadar kolay olduğunu şu an Mastercam iki bin yirmi altı versiyonu üzerinden sizlere anlatmaya devam ediyoruz. En önemli özelliği Mastercam'in kullanım kolaylığı biliyorsunuz. Takım yolu stratejilerinin zenginliği, simülasyon ve çarpışma kontrolü, takım yolu düzenleme hızı, bunlar oldukça hızlı olduğunu hemen görelim buradan. Takım yolundan drill'e geçtik. Buradan delik kontrolle seçiyorum. Aynı anda ikisini birden seçti. Bakın okların yönünü değiştirebiliyorum. Tamam dedim. Geldi takım yolu parametreleri. Buradan bir takım seçebiliyorum. Filtreleyip bakın hepsini kapatıp sadece matkap açıyorum. Buradan bir takım yolu dokuz buçukluk mesela seçtim. Tutucuyu seçiyoruz. Daha kısa bir tutucu seçelim. otuz ikilik. beş eksen dedik. Bakın beş ekseni seçtim. Burada beş eksende çarpışma kontrolü açısından stoğu da gösteriyorum hemen. Stokta tamam dedim. Takım yolunu hemen anında oluşturdu. Simülasyon yapalım. Bastık. Bakın takım geliyor. Buradaki simülasyon için oluşturduğum kütüğü dikkate alarak çevresinden dolanıyor. Ve bu şekilde şu an isterseniz hemen buradan tip diyelim. Derinlik olarak da girmiş olsun. Şimdi biraz daha girmiş olacak. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde beş eksen takım yolu oluşturmak mümkün. Aynı zamanda Mastercam biliyorsunuz M CAM, M C A D programı. Ekstra C A D işlemleri yapabiliyoruz. Mesela ne yapabiliyoruz? Buraya bir nokta oluşturalım. Bakın şu ortaya nokta oluşturacağım. Önce gidip burayı bekletiyorum. Noktayı aldı. Sonra gelip burada bekletiyorum. Ortasını otomatik olarak yapay zeka aldığı için buldu. Buraya bir nokta attım. Sonra solid diyorum. Delik oluştur diyorum. Buradan noktayı seçiyorum. Enter'a bastım. Bakın o deliği şu an oluşturuyor. Burada düzlemi seçmemiz lazım tabi. Select plane. Ben seçtim. Oluşturdum. ona on bir delik oluşturdu. Bunların boyutlarını değiştirebiliyoruz tabi. Derinlik on değil de yirmi yapabilirim. Tabi yirmi yaptım ama arkası boş olduğu için fark etmedi. Veya through all dediğimde boydan boya bütün katıyı boydan boya aynı deliği yapmış oldu. Tamama basınca delik oluştu. Gördüğünüz gibi Mastercam beş eksen M CAM aynı zamanda C A D özellikleri de var. Tabi bu deliğiyle hemen anında işleyebiliyoruz yine aynı şekilde. Veya buradan Tamam dedik. Tamam dedik. Bunu tek delik gördüğü için o şekilde deldi. Dinlediğiniz için teşekkürler.